Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle conditional konusunu göreceğiz. Conditional'lar if clause olarak da söyleyebileceğimiz Türkçe'ye eğer anlamı veren koşul cümleleridir. Ve öncelikle type 0 ile başlıyoruz. Type 0 dediğimiz zaman hemen bir olayın, bir koşul her zaman aynı sonucu veriyorsa, yani genel gerçekler ile ilgili koşullardan bahsediyorsak biz bu kalıpları kullanıyoruz. Hemen kalıbımıza bakalım. Kalıbımız if clause'da simple present tense kullanılıyordu ve ana cümlemizde main clause diyoruz. Yine simple present tense kullanılıyordu. Simple present tense'i daha önceki konulardan da hatırlayacağınız gibi geniş zaman olan cümlelerdir. Hemen arkadaşlar örnek cümlelerimizle devam edelim. If you eat less, eğer az yersen, bakın yine simple present tense kullanıldı. You become healthier, burada daha sağlıklı olursun. Yani her zaman sonucumuz aynı olduğunu söylüyor. If you don't water the flower, eğer çiçekleri sulamazsan, bakın burada yine negatif olarak kullandık ve ana cümlemiz ise it doesn't grow, bu çiçek büyümez. Her zaman aynı sonucu verir anlamı geliyor. Şimdi ikinci kalıbımız ise type 1, yani first condition olarak da söylüyoruz. First condition ise koşulumuzun sonucunun şimdi veya geleceğe bakan ihtimal cümleleridir arkadaşlar. Hemen if clause'lara bakıyoruz. Ana if cümlemizde öncelikle simple present tense, evet, simple present tense biraz önce de gördüğümüz gibi fiilin birinci haliyle kullanılmasıydı. Present continuous tense yine am is are artı verb ing idi. Şöyle yazabiliriz. Am is are artı verb ing idi. Ve present perfect, present perfect ise have has artı fiilimizin üçüncü hali olarak kullanılıyordu. Ve diğer ifadeler ise modal'larla kullanabiliriz. Can, should, must veya have to'dan herhangi birisini kullanabiliyoruz. Ana cümlemize baktığımız zaman hemen ilk aklımıza gelen gelecek zaman ifadesidir. Gelecek zaman ise will veya be going to ile ifade edilebiliyordu. Ve yine diğer ifadelere baktığımız zaman modal diyoruz. Yani can, may, might, must, should, ought to, need to ve had better gibi ifadeler kullanabiliyoruz. Bir de imperative var. Imperative ise emir cümleleriydi ve sadece fiilimizin birinci halini kullanıldığı emir verirken kullandığımız kalıplardı. Şimdi arkadaşlar buradaki örnek cümlelerimize bakalım. If he comes late, eğer geç gelirse, bakın burada he'den sonra s takısı olduğunu görüyoruz tekrar.
I'm not going to let him go again. Tekrar onun gitmesine izin vermeyeceğim. Bakın arkadaşlar, koşulumuzun sonunda da geleceğe veya şimdiye bakan ihtimaller var burada. If you are studying, eğer çalışıyorsan, burada hangi tense kullanıldı? Görüyoruz. Present continuous tense kullanıldığını ve ana cümlemiz ise you will need some coffee. Eğer çalışıyorsan biraz kahveye ihtiyacın olacak. Bakın burada ise yine gelecek zaman ifadesi olan bir cümleyi görüyoruz. Üçüncü cümlemize bakalım. You can contact me if the cargo doesn't arrive today. Bu cümleye baktığımız zaman arkadaşlar, şu if'li cümlenin, yani condition olan cümlenin sonunda kullanıldığını görüyoruz. Yani if clause ile main clause yer değiştirebilir. Bu kuralı da görebiliyoruz. Eğer öncelikle if clause'umuzu kullanıyorsak virgül kullanıyoruz ama eğer if'li cümlemizi sonraya atıyorsak o zaman da hiçbir virgül gibi ifade kullanmadan direkt if ile devam edebiliyoruz. You can contact, benimle irtibata geçebilirsin eğer kargo bugün gelmezse. Yani kargo bugün gelmezse benimle irtibata geçebilirsin diyor ve burada modal'ı kullanabiliyoruz. If she can find a solution to the problem, eğer bu problem bir cevap bulabilirse, burada bakın can ile kullanıldığını görüyoruz. She should inform us about it ve bize bildirmesi gerekiyor. Should'un yine modal olarak ikinci cümlede, yani main clause'da kullanıldığını gösteren bir örnek okuduk. Ve son cümleye baktığımız zaman if you should bump into her, eğer onunla karşılaşırsan tell her to call me, beni aramasını söyle. Buradaki arkadaşlar should ifadesini görüyoruz. Should ifadesi gerçekleşmesi çok az olan ihtimaller için kullanılıyor. Ola ki karşılaştın. Hani olmaz da belki de karşılaştın anlamı veriyor. Üçüncü kalıbımız ise type 2 diyoruz. Yani second condition olarak da söylediğimiz kalıplardır. Second condition olarak da söylediğimiz bu kalıp şu andaki olayların tersini düşündüğümüz zaman, yani farz etme ve hayal etme anlamı veren kalıplardır. Ve şöyle söyleyebiliriz, yani unreal present diyebiliriz. Şu andaki olayların tersini düşünüyoruz ve farz etme yapıyoruz. Hemen kalıplarımıza baktığımız zaman if clause'dan sonra fiilimizin, yani if clause'un içinde fiilimizin ikinci hali, yani simple past tense kullanılmasıdır arkadaşlar. Şöyle simple past yazabiliriz. Ve daha sonra could, ki bu da ihtimal olan değil, ability yani yetenekleri bahseden could anlamında kullanıyoruz. Had to yine geçmişteki zorunluluk diyoruz ve was able to yine Yeteneklerden bahsederken kullanıyoruz. Ana cümlemize baktığımız zaman ise would, could ve might'ı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bunları da görebiliriz. Şimdi ise örnek cümlelerimizle devam edelim. Bakın burada if I had wings, I would fly. Eğer kanadım olsa, bakın burada simple past kullandık ve kanadım olsa diyoruz. Şu anda kanadım yok. Yani biz insanız. Gerçekleşme ihtimali çok düşük veya imkansız olan olayları kullanmak için biz bu kalıpları kullanıyorduk. O zaman baktığım zaman eğer kanadım olsa uçabilirdim. Yani burada kanadım yok. Onun için uçmuyorum, uçamıyorum anlamında yükleyebiliriz. İkinci cümleye bakalım. If he could know how lucky he is, he wouldn't insistently complain about everything. Buradaki could ifadesini kullanarak bir cümle yaptık. Eğer onun ne kadar şanslı olduğunu bilse, he wouldn't insistently complain about everything. Her şey hakkında bu kadar ısrarlı bir şekilde şikayet etmezdi. Yani burada o zaman şunu anlıyoruz. Şanslı olduğunu bilmiyor ve bundan dolayı da hep şikayet ediyor anlamı da anlayabiliyoruz. Üçüncü cümlemize baktığım zaman if he weren't sleeping now, bakın burada ise past continuous, yani past olan bir ifadeden herhangi birisini kullandık. If he weren't sleeping now, eğer şu anda uyumuyorsa, uyumasaydı, we could continue to talk about old days, eski günler hakkında konuşmaya devam ederdik. Yani şunu anlıyoruz, şu anda uyuyor ve bundan dolayı da biz de eski günler hakkında konuşamıyoruz anlamı veriyor. If I were to live in California, I would miss my friends here. Burada arkadaşlar bakın were to live dedik. Yani aslında lived idi. Ama lived yerine be fiili artı to infinitive ile söyleyebiliyoruz. Bu kalıbı da görüyoruz. Yani eğer Kaliforniya'da yaşasaydım buradaki arkadaşlarımı özlerdim. Yine would ile devam ettik. Yani şuradaki kalıbımız iki şekilde de kullanılabilir arkadaşlar. Şimdi ise Type 3 yani third condition ile devam ediyoruz. Biraz önceki kalıpta second condition'da şu anın gerçek dışı olayları için kullandığımızı görmüştük. Bu kalıpta ise geçmişe ait gerçek dışı olayları ifade etmek için kullanıyoruz. Yani unreal past, geçmiş zamandaki olması imkansız veya farz etme veya hayal etmeleri ifade ediyoruz. Hemen kalıplarımıza bakıyoruz. If clause'dan sonra arkadaşlar, yani if clause'la beraber past perfect tense kullanıyoruz.
Yani had artı fiilimizin üçüncü hali ve had been artı verb ing, yine bu da past perfect continuous ve could have artı fiilimizin üçüncü halinde kullanabiliyoruz. Ana cümlede ise could, would, might'tan sonra have artı fiilimizin üçüncü halini kullanabiliyoruz. Hemen örnek cümlelerimizle devam edelim. If we had known about heavy rain, bakın burada arkadaşlar had known dedik, yani past perfect ki daha önceki konularımızda da görmüştük. Gerçek dışı olaylarda hep biz İngilizce'de bir past'ını alabiliyorduk. Yani eğer şu anı karşılıyorsa cümlemiz past oluyordu. Second condition'da bunu yapmıştık. Eğer olayımız past ise, yani geçmiş zaman ise o zaman da biz bu ifadeyi past perfect ile ifade edebiliyorduk. Hemen tekrardan bakalım cümlemize. If we had known about heavy rain, eğer bu kadar yoğun yağmuru bilseydik, we wouldn't have started our journey. Gezimize başlatmazdık, başlamazdık. Yani burada bakın arkadaşlar, we didn't know about heavy rain anlamı veriyor. Aslında gerçek olayımız bilmiyorduk anlamı veriyor. We didn't know. Ve bundan dolayı da we started anlamı veriyor. Sadece started olarak söyleyebiliriz. Asıl cümlemiz bu. Ama bunu biz tam tersini düşündük ve eğer bilseydik böyle bir işe girişmezdik veya başlamazdık anlamı veriyor. İkinci cümlemize bakalım. If the movie could have been advertised better, yani eğer film daha iyi reklamı yapılsaydı, it could have brought much more revenue, daha fazla hasılat getirirdi, kazanç getirebilirdi anlamı veriyor. Ki burada arkadaşlar şuradaki yukarıda gördüğümüz kalıplardan herhangi birisini kullandık. Daha fazla, daha iyi reklam yapılsaydı daha fazla kazandırırdı anlamı veriyor. Yani reklamın iyi yapılmadığını ve fazla da para kazandırmadığını anlıyoruz. Şimdi ise arkadaşlar mix type diyoruz. Yani hem 2 hem de 3 veya 3 veya 2 kullandığımız kalıplar var. Şimdi bunları anlam olarak bakalım. Öncelikle if'ten sonra type 3 ki type 3 neydi? Biraz önce söylediğimiz gibi past bir olay vardı. Type 2 ise neydi arkadaşlar? Present bir yapı olacaktı. Yani anlamımız present olacaktı. Yani if'ten sonra if ile koşul cümlemiz past olacak, geçmiş bir zaman olacak ve bu olayın sonucu da present'a dayanacak. Hemen örnek cümlemize bakalım.
If I had eaten dinner several hours ago, birkaç saat önce yemek yeseydim, I wouldn't be hungry now. Şu anda aç olmazdım. Yani olayımız tam tersini düşünüyoruz. Yemek yemedim, I didn't eat dinner anlamı veriyor. So I'm hungry now. Yani geçmişteki bir olayın sonucunu şimdi dayandığı farz etmeleri ifade etmek için bu mix type'ı kullanabiliyoruz. If'ten sonra third condition ve ondan sonra da second olarak kullanabiliyoruz. Şimdi ise ikinci kalıbımıza bakalım. Bu da if'ten sonra type 2, yani present bir yapı ve ana cümlemiz ise past bir yapı olacak. Şimdi örnek cümlemize bakalım. If he were a good student, eğer iyi bir öğrenci olsa, yani ne demek bu? Şu anda iyi bir öğrenci değil. He would have studied for the test. Sınavı çalışırdı. Sınav için çalışma yapardı anlamı veriyor. Ki bu da geçmişe gönderme yapıyor. Hemen bakın şu anlamı veriyor. He is not a good student. İyi bir öğrenci değildir. Bundan dolayı da he didn't study for the test. Testi çalışmadı anlamı veriyor. Inversion diyoruz. Inversion ise devrik anlamı veriyor arkadaşlar. Devrik cümleler. Şimdi tek tek bu üç tane if clause'umuzun devrik hallerine bakalım. Öncelikle type 1, yani first condition, birinci koşul cümlemizle ilgili yapılan devriklere bakıyoruz. Burada arkadaşlar if'i düşürüyoruz ve if yerine sadece should ekleyerek bu cümlemizi uygulayabiliyoruz. Yani cümlemize bakalım. If you need any help, eğer bir yardım ihtiyacın olursa I will be glad to, sana memnuniyetle yardımcı olabilirim. Yardımcı olacağım anlamı veriyor. Ki ben bu if'i düşürdüm. Bunun yerine should yazdım. Aynı anlamı veriyor. If ile if neyse should da aynı anlamı veriyor. Şimdi ise second condition'ın devrik hallerine bakıyoruz. Burada arkadaşlar normal second condition simple past olan bir yapı istiyordu. Yani geçmiş zaman bir yapı istiyordu. Hemen örnek cümlemize bakalım. If you weren't busy right now, eğer şu anda meşgul olmasan dışarıya gezmeye gidebilirdik. Bakın burada be fiiliyle yapılmış, weren't ile kullanıldığını gördük. Yine devrik yapmak için weren't'ı başa aldık. Yani were you not busy right now, we could go out for a walk. Burada yine aynı anlamı veren bir cümle oldu ve de şuradaki were'ü biz if you weren't anlamında kullanıyoruz. İkinci kalıbımıza baktığımız zaman burada ise direkt olarak bir fiille kullanıldığını görüyoruz. Ve if I went, if I lived gibi ifade edip biraz önceki örnek cümlemizde görmüştük. Were artı to infinitive ile kullanılabildiğini hatırladık arkadaşlar. If I went there, yine burada devrik cümlede were I to go, yani were artı infinitive ile kullandık. Yani şöyle diyebiliriz veya were subject To infinitive ile ifade edebiliyoruz ki bu da second condition'ın devrik hali oluyor. Yine aynı anlam veriyor. Eğer oraya gitseydim, gitsem memnun olurdu anlamı veriyor. Şimdi ise third condition diyoruz. Third condition ise unreal past'ı, yani geçmiş zamana gönderme yapıyordu. Hemen arkadaşlar past perfect tense kullanıyordu ve devrik yapılırken had yardımcı fiilimiz başa alınarak ve if'i düşürülerek bunu biz yapıyoruz. If he had been more careful, eğer daha dikkatli olsaydı, he wouldn't have had an accident, kaza yapmazdı. Şimdi devrik cümlemize baktığımız zaman had he been more careful, bakın if he had'i ne yaptık? If'i düşürdük ve bunun yerine had'i buraya aldık ve yine cümlemiz kaldığı yerden devam etti. Had he been more careful, eğer daha dikkatli olsaydı yine kaza yapmazdı anlamı veriyor. Şimdi ise diğer conditional, yani diğer koşul anlamı veren ifadelere bakacağız. Daha önceki konularımızda, conjunction konumuzda bu konuyu görmüştük arkadaşlar ama yine de hatırlamak için bu örneklere bakalım. Öncelikle unless diyoruz. Unless if not anlamı veriyor ve eğer yapmazsa anlamı veriyor. Unless his boss gives a pay rise of 20%, he will resign. Yani arkadaşlar aslında burada eğer patron ona %20'lik bir zam vermezse, zam yapmazsa istifa edecek. Şuradaki if his boss doesn't give a pay rise olarak da ifade edebiliyoruz. İkinci cümlemiz, ikinci kalıbımız on condition that. Bu da arkadaşlar if neyse on condition that de öyledi. Yani şöyle if yazıyoruz. On condition that you obey the laws. Yani buradaki kurallara uyman şartıyla you can live here. Burada yaşayabilirsin. Yani şunun yerine if olarak da yazabiliyoruz. Hemen üçüncü cümlemize bakalım. Yine bu da arkadaşlar if anlamı veren başka bir yapı. As long as veya so long as. As long as you take the right medicine, you will recover in a few days. Şimdi burada eğer doğru ilacı alırsan birkaç günde iyileşirsin. Yani şuradaki yine as long as veya so long as ifadesi if ile aynı anlamı veriyor. Provided veya providing that, bunlar da yine arkadaşlar aynı şekilde if anlamı veren başka yapılar. You can take a housing loan provided you fulfill the legal procedure. Burada bunun yerine if yazalım. Eğer resmi prosedürleri yerine getirirseniz ev kredisi alabilirsiniz anlamı veriyor.
Şimdi ise suppose, assume veya supposing, assuming that ifadelerine bakıyoruz ki bunlar da farz et ki anlamı veriyordu. Farz etme olduğu zaman yani gerçek dışı bir olay anlamı veriyor. O zaman arkadaşlar bize second veya third condition anlamı veriyor. Yani bu da second condition type 2 anlamı veriyor. Hemen örnek cümlemize bakalım. Suppose that you only had few days left to live. What would you do? Farz et ki yaşayacak 2 günün kaldı. Ne yapardın anlamı veriyor. Yani şuradaki second condition anlamı veriyor. Suppose that you only had, yani if you had anlamı veriyor. What if kalıplarına bakıyoruz. Şöyle olsa, olursaydı veya olsaydı ne olurdu anlamı veren kalıplar. What if he doesn't respect you? Bakın arkadaşlar, burada eğer sana saygı göstermezse ne olacak? Yani şurayı biz açalım. What will happen anlamı veriyor ve bunu biz düşürüyoruz. What if olarak kısaltmış olarak kullanabiliyoruz. İkinci cümlemize bakalım. What if you lost your pet? Burada second condition, yani what would happen anlamı veriyor. Eğer evcil hayvanını kaybetseydin ne yapardın? Ve üçüncü kalıbımız ise what if you hadn't locked the door? Eğer kapıyı kilitlemeseydin ne olurdu? O zaman şurada ise would have happened anlamı veriyor. Yani şu first oluyor, type 2 oluyor. Yani second diyoruz. Bu da üçüncü kalıp olan cümlemizin kısaltması oluyor ve what if ile bunları ifade edebiliyoruz. Even if ise olsa bile, sa bile anlamı veriyordu. Sa bile veya se bile. You must come tomorrow even if you aren't ready. Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman hazır olmasan bile yarın gelmelisin anlamı veriyor. But for kalıbına bakıyoruz arkadaşlar. But for ise without anlamı veriyor ve olmasa anlamı veriyor veya olmasaydı anlamı verebiliyor. Örnek cümlemize bakalım. If it weren't for your advice, senin tavsiyen olmasa I wouldn't succeed ifadesi veriyor. Yani senin tavsiyen olmasa başaramazdım. Yine aynı şekilde if it weren't for your advice, but for kalıbıyla aynı şekilde söyleyebiliyorum. But for your advice, I wouldn't succeed. Aynı şekilde cümleyi kuruyorum. Yani arkadaşlar but for'dan sonra bir isim gelmesine dikkat ediyoruz. Şöyle diyelim, artı isim gelmesi gerekiyor. İkinci cümlemize bakalım.
If it hadn't been for the recent advances, son gelişmeler olmasaydı, the company couldn't have invested in different fields, şirket başka alanlara yatırım yapmazdı anlamı veriyor. Burada ise third condition'ı kullandığımızı görüyoruz ve bunun yine başka bir ifadesi but for ile yapıldığını görüyoruz. But for the recent advances yine isim olarak kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Yani son gelişmeler olmasaydı yine aynı şekilde şirket başka alanlara yatırım yapmazdı anlamı veriyor. Yani şurada hem type 2 diyelim hem de type 3 anlamı veriyor. Koşul anlamı veren diğer ifade ise whether or not, yani yapsa da yapmasa da veya olsa da olmasa da anlamı veren yapıdır. Örnek cümlemize bakalım. Whether we win the match or not, the game will be enjoyable. Burada kazansak da kaybetsek de oyun eğlenceli olacak olarak çeviriyoruz. Diğer yapımız in case veya in the event that. Bu yapı ise arkadaşlar tedbir anlamı veriyor ve bir şey olur diye olarak çeviriyoruz. Örnek cümlemize bakalım. I'll give you extra money in case you should, kullansa da olur, kullanmasa da olur. Need more, daha fazla ihtiyacın olur diye sana fazladan para vereceğim olarak çeviriyoruz. Diğer cümlemiz ise in the event that I have trouble with the equipment, I will take the manual. Ekipmanla ilgili bir sorunum olur diye, bakın yine in the event that olur diye olarak çevirdik. Kullanma kılavuzunu yanımda alacağım olarak çevirdik. Yine üçüncü cümlemize baktığımız zaman 3 ve 4. cümlemizde of ile kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. In the event of ve in case of. Eğer bu ifadeler of ile kullanılırsa of'tan sonra bir isim kullanılması gerekmektedir. O zaman Türkçe çevirdiğim zaman in the event of a stroke call 112, yani inme durumunda 112 arayınız. Yine in case of a stroke olarak da söyleyebiliriz. Lest, for fear that, yine bunlar ise yine arkadaşlar tedbir amacı veriyor ve for fear that ise korkusuyla olarak da çevirebiliyoruz. She hid the fish lest the cat should eat it. Burada kedi yemesin diye balığı sakladı olarak çeviriyoruz. İkinci cümlemizde in the middle of the debate he became quiet in a moment for fear that he would say something offensive. Bu cümlede tartışmanın ortasında onur kırıcı bir şey söyleyebilir korkusuyla veya söyleyebilir diye, bakın for fear that öyle çeviriyoruz. Bir ara sessiz durdu, sessiz kaldı olarak söylüyoruz.
Only if diyoruz şimdi. Only if ise arkadaşlar if'i vurgulamak istediğimiz zamanlarda kullandığımız kalıp oluyor. Ve yine if ile aynı anlamı veriyor aslında. The picnic will be cancelled only if it rains. Yani burada sadece yağmur yağarsa piknik iptal edilecek. Yani sadece anlamı veriyor. Sadece böyle bir şey olursa anlamı veriyor. İkinci cümlemize baktığımız zaman only if'i başta olduğunu görüyoruz. Only if it rains will the picnic. Yani aynı şekilde aynı anlam veriyor ama eğer dikkat ettiyseniz kalıbımız devrik oldu. Yani will'i başa aldık, soru yaparmış gibi kullandık ki bunu daha önce conjunction'larda da ifade etmiştik. Otherwise veya or else diyoruz. Yoksa anlamı veriyor. Feed the baby, bebeği besle, yemeğini ver. Yoksa he will cry. Yoksa ağlayacak. Yani vermezsen ağlayacak anlamı veriyor.